Ayrıca şiddetli gelirse ne söyleyeceğimizi peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize öğretiyor. Allah'ım senden bu rüzgarın onun içinde bulunanın ve onunla gönderilenin hayrını isterim. Bu rüzgarın şerrinden içinde bulunanın ve onunla gönderilenin şerrinden sana sığınırım. Bu da güzel bir zikirdir. İnsan bununla korunur ve Allah'a dua eder. Aynı şekilde bu konuşmayı sonlandırmadan önce zikredeceğimiz sünnetlerden biri de eğer insanlar kuraklığa yatkınsa ve yağmur yağmazsa ve kuraklık olursa o zaman yağmur duasının sünneti vardır. Bu da birkaç şekilde olur. Kişinin sadece yaptığı duada, özel duasında ve ezanla ikamet arasında Allah'a yönelmesiyle olur. Vaiz hutbenin sonunda dua eder ve cemaat ise duaya amin der. Ayrıca yağmur için yağmur namazı sünneti vardır. Yağmur için özel bir namaz vardır. Peygamber Efendimiz yıllardan bir yılda yeryüzünde kuraklık oldu. Yağmur için dua etmeye çıktı. İnsanlarla birlikte yağmur duası için camiye gitti. Onlara iki rekat namaz kıldırdı ve hutbe okudu. Yağmur duası sünnetlerden biridir. Bugün görüyoruz ki yıllardır dua ediyoruz ve yağmur bizim için azalıyor. Vakıflar Bakanlığı yağmur duasına çağırıyor. Yağmur duasına gelince sadece birkaç kişiyi buluyoruz. Sorun şu ki birçok insanın tarlaları var, sığırları var, koyunları var, develeri var, inekleri var ve onları böyle bir konuya katılmak istemiyor buluyoruz. Hiç şüphe yok ki bu namaz sünnettir. Bu konuda hırslı ve istekli olmalıyız. Biz Allah'a sığınırız. Çünkü bu işin sahibi odur ve o yağmuru indirmeye kadirdir. Yağmuru yağdırmamaya da kadirdir. Yağmur duasına özen göstermeliyiz ve bu namazın sünnetleri ve kendine has hükümleri vardır.